İtibaren Polatlı gündemini meşgul eden Üçpınar Gazi Şehitlik bölgesindeki yapılan Büyükşehir'de, direkt Büyükşehir'e teslim edilerek yapılan diyeyim, 5000'lik planın hızlı bir şekilde yapıldığı, Polatlı'nın acil ihtiyaçları arasında olmamasına rağmen o günün şartlarında ihtiyaçtan dolayı değil de ranttan dolayı gündeme getirilen bir plan olduğu ortaya şöyle çıkıyor, anlatacağım biraz da.
Biraz var, evet.
Halen sorunun devam etmekte olduğuyla beraber Polatlı gündemini ne kadar meşgul ettiğini de hep beraber yaşıyoruz. Öncelikle bu konu 2016 yılında gündeme geldiğinde, Polatlı Belediyesi'ne gündeme geldiğinde ve onaylandığında Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu Polatlı Belediyesi'nde temsil olarak imkan dahilinde değil, temsil edilmiyordu, öyle söyleyeyim. O dönem Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Partili meclis üyeleri tarafından onandı bu plan. Sayın Yakup Çelik Başkanımız o dönem o bölgenin imara açılmasına direkt karşı olmamakla beraber emsalinin 1.8 olmasına karşıydı. O anlamda seçim öncesi de olduğu için, hemen yerel seçim öncesi olduğu için emsalin düşük tutulma imkanı kendisine kalmadı doğal olarak. Plan bir şahıs tarafından daha önce mahkemeye verilmişti ve mahkeme hem 5000'lik planı hem de uygulaması, yani Nazım İmar Planı 5000'lik oluyor biliyorsunuz. Uygulama planı da 1000'lik oluyor. 1000'lik ve 5000'lik plan aleyhine dava açtı. Enver Yıldırım diyeyim. Enver Yıldırım denen bir arkadaşımız, esnaf arkadaş. Dava açtı ve planı bozdurdu. Hem 5000'lik planı bozdurdu hem 1000'lik planı bozdurdu. Sonrasında bu arkadaşımızla görüşme yapılarak şikayetleri sanırım giderilmesine dönük sözler verildi. Bu arkadaşımız 5000'lik plan ve 1000'lik planla ilgili şikayetinden geri aldı. Şikayetin dava dilekçesine müdahale olarak, davaya müdahale olarak dilekçe verdi ve şikayetinden feragat etti. Doğal olarak dava o anlamda havada kalmış oldu. Şöyle ki konu plan bozuldu bu arada tabii. Plan bozulduktan sonra İstinaf Mahkemesi'ne, bir istinaf mahkemesine plan götürüldü. Ve İstinaf Mahkemesi bozulan bu planın bozulmaması gerektiğiyle ilgili, yani bozulmanın iptalini sağladı İstinaf Mahkemesi ve doğal olarak plan tam manasıyla bozulmadan revize edilmesine dönük İstinaf Mahkemesi görüş bildirdi. Çünkü bilirkişi raporlarında eksik donatılar var. Sosyal ve teknik altyapı eksiklikleri var. Birazdan yine ona değineceğim. Dolayısıyla Ek Nazım İmar Planı 2021 yılının, yani bu yılın Temmuz ayında Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, çünkü Büyükşehir'den daha önce plan geçtiği için Ankara Polatlı'ya uğramadan Ankara Büyükşehir Belediyesi gündemine Temmuz ayı içinde geldi ve onandı oy birliğiyle. Bizler de oy verdik. Başkan hani o gün sordu ya, niye sus pus kalıyor Büyükşehir Meclis üyeleri? Arkadaşlar bu sorun zaten 5 yıldır Polatlı gündemini meşgul ediyor. Biz sorunun çözümünden yanayız Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Ama sorunun çözümünden yanayız ama sorunun hukuki yollarla imar mevzuatı anlamında çözümünden yanayız. Yani hukuki mercilere, zemine oturarak çözülmesinden yanayız. Bu anlamda kafamıza soru işaretleri oluştu. Neden? Şimdi ona da geleceğim. Konu oradan geçti ama Büyükşehir'den. Büyükşehir'de imar komisyon raporları arkadaşlar herkesin dijital olarak cep telefonumuza geliyor. Tüm komisyon raporları. Ancak komisyon raporları orada tek tek okunarak oylanmıyor. İşte 40 nolu gündem komisyon raporu ona oyluyoruz. Kabul eden etmeyen o şekilde geçiyor. İşte 39 nolu gündem kabul eden etmeyen o şekilde geçiyor. Detaylara girilmiyor. Şimdi o nedenle 1 Aralık'ta Polatlı Belediye Meclis toplantısında plan tekrar bu düzenlemeler, eksik donatının giderilmesi konusu. Daha da açayım. İlave Nazım İmar Planı 180 dönümü, yani 1800 dekar alanı kapsıyor. 1800 dekar alanda eksik donatı 205 dönüm arkadaşlar. Yani nedir? Eksik belirlenen, konmayan sağlık alanı, yeşil alan, sosyal donatı alanı gibi, eğitim alanı gibi 205 dönüm eksik kalmış. Mahkeme kararının şeyine göre, bilirkişi raporlarına göre. Bunun 100 dönümü Polatlı Belediyesi ile beraber, İmar Dairesi ile beraber plan müellifi, planı yapan arkadaşlar tamamlamaya çalışmışlar. 100 dönümü zorlayarak işte yeşil alan, dere yataklarından, orta refüjlerden filan tamamlamaya çalışılmış ve neredeyse tamamlanmış 100 dönüm. Açık olan 105 dönüm ise planın kuzey sınırında özel eğitim alanı olarak ayrılan, içinde de Polatlı Belediyesi'nin 2 ya da 3 dönüm hissesi olduğu hazineye ait bir alanın bu plana dahil edilerek çözüme kavuşturulması amaçlanmış. Hal böyle olunca bizler de imar mevzuatını da tabii inceledik, sorduk, soruşturduk grup olarak. Dışarıdan bir alanın içeri dahil edilerek çözülmesi plan ilkelerine aykırı olarak adlandırılıyor. Biz de doğal olarak neden plan içinden çözülmüyor da plan dışından çözüme kavuşturulmaya çalışılıyor diye İmar Komisyonu'ndaki arkadaşlarımızın da şerhi dolayısıyla belediye meclisinde ret verdik. Yani plan bu haliyle, eksik donatı alanı bu haliyle dışarıdan plan sınırları dışından tamamlanmaması gerektiğini vurgulamış olduk. Konu şu anda bu aşamada. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak öncelikle yasal anlamda zeminde hem ne Polatlı Belediyesi'nin ne orada mülkü olan, arsası ya da arazisi olan vatandaş